Denizli Haber TV'den merhaba. Ben Fatih An. 28 Ocak 2015 bülteni ile karşınızdayız. 8 Şubat'ta il kongresini gerçekleştirecek olan Milliyetçi Hareket Partisi'nde Feridun Ünal ve Öztürk Taştan'ın ardından Mehmet Baylan da adaylığını açıkladı. Basın merkezinde gazetecilerin sorularını yanıtlayan Baylan, il başkanlığı kazanması durumunda teşkilatın aktif bir şekilde çalışmasını sağlayacağını, partilerin önüne koyduğu sandıkla milletvekili sıralamasını belirleyeceğini söyledi.
Yani MHP'nin
Milliyetçi Hareket Partisi'nde il başkan adaylığını açıklayan Mehmet Baylan, seçilmesi durumunda milletvekili sıralaması için sandık kuracağını söyledi.
Sayın basın mensupları.
Baylan, genel merkezimize ve genel başkanımız Devlet Bahçeli'ye büyük saygımız var ama biz Denizli'de milletvekili sıralamasını kendimiz belirlemek istiyoruz. Göreve gelmemiz durumunda partilerimizin karşısına bir sandık koyup kimi istediklerini soracağız. Bu sandıktan çıkacak sıralamayla genel seçimlerde daha da başarılı olacağımızı düşünüyoruz. Genel merkezimiz başka bir yöntemle listeleri oluşturmak istese de biz sandık sonuçlarında ısrarcı olacağız ve kabul edilmesi için elimizden geleni yapacağız dedi.
Bildiğiniz gibi ülkemiz zor şartlardan geçmektedir. 2002 yıllarında ülkemizde devletin bir otoritesi, güvenliği varken maalesef günümüze geldiğimizde Doğu ve Güneydoğu'da devletin otoritesi kalmamıştır. Şunu söyleyebilirim ki ülkemizin birliği için tek bayrak, tek vatan ve tek dilden yana olup bu ülkeyi seven bütün Yörük, Türkmen, Kürt, Abaza, Çerkez ne kadar varsa bu kardeşlerimizin hepsinin bizim başımızın üstünde yeri vardır.
Denizli Uşak Karayolu'nda iki otomobilin çarpıştığı ve can pazarının yaşandığı trafik kazasında ikisi ağır, 7 kişi yaralandı. Çivril'in İğdir Kavşağı'ndaki kazada Raşit Güncü'nün kullandığı 64 LU 269 plakalı otomobille Ahmet Koçluk yönetimindeki 03 PL 327 plakalı otomobil çarpıştı. Tam bir can pazarının yaşandığı kazada 7 kişi yaralandı. Yaralılardan Mümin Çaylak ve Mevlüt Çınar'ın durumlarının ağır olduğu öğrenildi.
Konya'dan Denizli Emniyet Müdürlüğü'ne atanan Hüseyin Namal 5 yıl görev yaptığı Konya'ya veda etti. Polis evinde gazetecilerle bir araya gelen Namal, trafik elektronik denetim sistemini Türkiye'de ilk defa uyguladık, iyi sonuçlar aldık. Güvenlik hizmetleri açısından ekibimizle birlikte hep en iyisini yapmaya çalıştık. Şartlar uygun olduğu takdirde TEDES'i Denizli'de de uygulayacağız diye konuştu. Asayiş Şube Müdürlüğü Oto Hırsızlık Büro Amirliği ekipleri aynı gün iki otomobili çalan bir şebekenin elemanlarını yakaladı. 25 Ocak'ta Topraklık ve Kuşpınar mahallelerinden çalınan iki otomobille birlikte oto hırsızlığı şebekesinin 4 üyesi gözaltına alındı. Şebeke üyelerinden birinin yaşının küçük olduğu belirlendi. Çalıntı otomobiller sahiplerine teslim edilirken zanlılar sorgularının ardından adliyeye sevk edildi. Denizli'nin yüksek ilçelerinden Çameli'ne kar yağdı. Dün akşam saatlerinde başlayan ve yaklaşık 2 saat süren kar bu sabah yeniden başladı. İlçeyi beyaza bürüyen kar eşsiz manzaralar oluşturdu. Bu sabah Çameli esnafı dükkanlarının önünü temizlerken belediye ekipleri de kaldırım temizleme çalışması yapıyordu. Bu arada Çameli Denizli Karayolu'nun trafiğe açık olduğu ancak Tuzbeli'nde geçişin güçlükle sağlandığı bildirildi. Bültenimize spor haberiyle devam ediyoruz. Denizli Spor Teknik Direktörü Engin İpekoğlu transferin şart olmadığını söyledi. Kadroda derinlik isteyen İpekoğlu, transfer yapamıyorsak rotasyonla ligi götürürüz dedi. İpekoğlu takıma inandığını söyleyerek kısa süre içinde istediğimiz düzeye gelir, puanları toplarız dedi. Şimdi hava durumu. İl genelinde yağış var. Yağışlar Beyağaç, Bozkurt, Çameli, Çardak, Kale ve Serinhisar'da kar, diğer ilçelerde ise sağanak yağmur şeklinde olacak. Hava sıcaklığı en düşük 0, en yüksek 11 derece. Denizli genelinde yağmurlu hava cumartesi gününe kadar devam edecek. 5 günlük hava durumu detayları ve günün sıcak gelişmelerini Denizlihaber.com'dan takip edebilirsiniz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle.